Bile sizinle sohbeti yeterli bulduğumuz ama bugün belediye başkanı ve meclisiyle beraber Beyşehir halkıyla, yani sizlerle Beyşehir'in bir iki tane ciddi meselesini hem size de danışarak, sizinle de istişare ederek doğruyu bulmak bakımından, doğru şeyleri yapmak bakımından, belki bu üçüncü dönemin verdiği tecrübeyle, belki geçmişte bir iki tane hadiseden hak etmeden eleştirildiğimiz konulardan dolayı belediye meclisimizin aslında yasal yetkileri dahilinde olan başkan ve meclisin birlikte değerlendireceği, sizin mahalli idareler seçiminde bize verdiğiniz yetkiyle aslında meclis bünyesinde değerlendireceğimiz bir iki konuyu sizlerle bölüşmek istedik. Ben öncelikle seksen dokuzdan bugüne benimle beraber üç dönemdir hizmet eden her üç dönemin ayrı ayrı meclis üyelerine ve belediye personeline, bize tahammül eden Beyşehir halkına, eksiğimizde fazlamızda devamlı yanımızda olan değerli Beyşehir halkına, yani sizlere, velhasıl siyasi parti başkanlarımıza, bu şehri seviyorum diyen herkese sonsuz şükranlarımı sunarak sözlerime başlamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli büyüklerim, tabii asıl olan konuya girmeden seksen dokuzdan bugüne de söyleme gereği duydum. Yani dünden bugüne Beyşehir'e bakma gereği duydum. Çok uzun olmayacak o. Çok kısa ve öz. Kaderimizde görev varmış. Ben de belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla çamurlu tozlu yolların Beyşehir'inden bugün Konya'nın, Ankara'nın iddia sahibi Beyşehir'e gelmişsek, bunda yine tekrarlıyorum, sizin ve meclis üyesi arkadaşlarımızın dayanışma, birliğe duydukları özlem, bir ve bütün çalışmanın verdiği azimle Beyşehir'de iyi işler yapılmıştır. Ben bunları saymayacağım. Yani seksen dokuzdan doksan dokuza konulara girmeyeceğim. O sizlerce malum. Onu tekrarlamayı da kendime pek uygun görmüyorum. O dönem içinde, o on yıllık dönem içinde tekrar hizmeti geçenlere, bize destek verenlere, bu şehri sevenlere tekrar şükranlarımı arz ediyorum.
Bu dönem, yani on sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzdan bugüne, yani yaklaşık iki, iki buçuk yıllık süreç neler olduya bakmak istiyorum. Türkiye'de belediyeciliğin tadının kaçtığı, Anadolu tabirle cılkının çıktığı bir dönem yaşıyoruz. Bakınız, ben Belediyeler Birliği aynı zamanda yönetim kurulu üyesiyim. Bizim Belediyeler Birliği Genel Başkanı Aytaç Durak'ın bir açıklaması vardı iki gün evvel bütün ulusal basında. Ya bu yasayı çıkartın ya belediyeleri kapatın. Onun altında benim de imzam vardı. O açıklamanın mahiyeti yönetim kurulu adınadır. Türkiye'de maalesef bu on sekiz Nisan'dan sonra amacım hiçbir siyasi partiyi ya da mevcut hükümeti karalamak falan değil. Bir gerçeği vurgulamak için söylüyorum. Yani seksen dörtten doksan yılına kadar rahmetli Özal'ın çıkardığı yasalarla şu an artık o yasalar geride kaldı. Türk belediyeciliği yeni bir düzenlemeye gitmezse önümüzdeki günler çok kötü, çok kötü sonuçlar çıkacaktır. Ama biz bu on sekiz Nisan'dan bu yana Beyşehir'in hizmetlerini belediye riske atmadan, çok büyük borçlara girmeden kendi yağımızla kavrularak getirmeye çalıştık. Mütevazi konuştuk hep. İşte pek fazla bir hizmetimiz olmadı gibi laflar ettik. Onu arif olanlar anlasın diye dedik ama enteresandır. Sokak köşelerinde yüzümüze söylemeyen, yüzümüze konuşmayanlar iki dönem iyiydi ama bu dönem yatıyor diyenlere buradan seslenmek istiyorum. Öyle köşe bucak konuşmayla bu iş olmaz. Ben ancak kime itibar ederim? Ben damdan düşene itibar ederim. Nasrettin'in dediği gibi damdan düşen biri varsa beni eleştirsin derim. İşin doğrusu da bu. Bu dönem biz çok şey yaptık. Bu dönem çok şey yaptığım manası şu örnekle vermek istiyorum. Beyşehir Belediye İş Merkezi kaba inşaattayken öbür döneminde katkısı, bu döneminde katkısıyla ince işini bitirdik. Yeni duyduğum, üç dört gün evvel duyduğum Nerka İnşaat'ın bizim belediyemizin karşısındaki o bir iş hanı var. Orada satılan bir dükkanın iki yüz ila iki yüz elli bin mark civarında gittiğini düşünürseniz, Beyşehir Belediyesi'nin de zemin katında aynı boyutta, aynı alan içinde otuz üç tane dükkanı çarparsanız Beyşehir Başkanı'nın ve Beyşehir Belediye Meclisi'nin ne yaptığının hakkı teslim edilir diyorum. Söz vereyim. Buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum. Şimdi
Para verelim başkanım, üstüne de para verelim valla.
arkadaşlar ta ortada. Hepiniz buraya kadar yoruldunuz geldiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Memleketimizin yanında olsun Mevlam. Beyşehir'in bütün hedefleri yerini bulsun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Buyur abi. Arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar, Ahmet abi suyla ilgili bir şey söylüyor ama buyur abi.
Bizim köyün karşısında yapılan bir çeşme var ya.
Evet.
Onun öte yanında bahçe var. Bu Mahmut Bulut gibi.
Evet.
Orada çok miktarda bir su var. Yeraltı suyu çok yakın ve buraya kendisi gelir enerjisi.
Abi onu beraber değerlendirelim.
Hoca'ya söyledim. Ben hocaya söyledim. Birkaç kişiye söyledim. Hatta Hoca'ya da söyledim. Sana intikal ettiriyorlar yani.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlarla konuştum da. Hayır hayır. Hiçbir arkadaşımız o sorumlu şey olmaz yani. Ciddi. Konuşalım abi.